Tadilat, tamirat mı var?
Yok, hayır. Dikiş.
Bu yeni mi?
Yeni.
Evet. Astarı görünce o yüzden dedim acaba tadilat mı?
Astar geçiyor.
Evet, hayırlı olsun makinalarınız.
Teşekkür ederim.
Güzel makineler. Kışın kendilerine kıyafet yaparlar, hediye ederler, satarlar. Bir şekilde katkı sunmuş oluruz.
Bana makine verir misin?
Evet, bu taraf hızlı. Kur'an'a geç, hepsi Kur'an'a geçmiş.
Birçok Kur'an'a
Bir tek
O benim kızım öğreniyor da.
Ablam sen bilirsin ya.
Yeni belli.
Buraya kadar gelmişsin.
He?
Yeni belli.
Ama bak ta yüz altmış birinci sayfadasın, az değil ki.
Birbirine çarpar.
He?
Çoğunu
Olsun. Olsun. Yani biraz böyle gayret edince, birazcık böyle uğraşınca Kur'an-ı Kerim hani e, akla da yatkın, ezberlemesi de kolay.
İnşallah, inşallah.
E, böyle zihni de açıcı olur inşallah.
İnşallah.
Ne öğretiyorsunuz?
Takı tasarım hocam.
Bunlar burada mı yapılıyor?
Evet, çok güzel şeyler öğretiyor.
Maşallah.
Yani çok güzel yapıyor. Sağ olun.
Yani emek var.
Bu imkanı sunduğunuz için teşekkür ederiz. İnan ki çok güzel.
Kaç kursiyerimiz var?
on yedi on sekiz evet.
on yedi. Bravo. Yıllardır bu artık şey oldu burada.
Evet, yok.
E, benimsendi, uzmanlaştı.
Bazen yirmi oluyor, bazen on beş oluyor, bazen on oluyor. Evet, hani
Buralarda yaparız ablam. Nerede diyorsan yapalım.
Tahtacık var ya.
Tahtacıklar ne zaman gittin en son? Bir geçen hafta ekiplerimiz oradaydı. Babasının adı?
Abdullah.
Oo, doğum tarihi?
beş yüz.
Zümra söyle.
Aferin. Bak sen de biliyorsun. Aferin ya. Biliyor bunlar maşallah.
O dualarımızı
Ben de biliyorum.
Bu öğrenmiş evet.
Yeşil.
Al sana yeşil vereyim o zaman.
Oo, biz oyun bile
Al bakalım. Ha. Ha. Yeşilyurt Belediye'mizin e, Kültür ve Sosyal İşleri Müdürlüğü bünyesinde bulunan e, kurs merkezleri, Yeşilkonaklar, gençlik merkezleri, e, kitap kafeler ve e, özellikle de halkımızın kendi mahallelerinde e, belediyemizin yapmış olduğu hizmetlerden istifade edebilmeleri için e, irtibat noktası olarak kullanmış olduğumuz e, merkezlerimizi ziyaret ediyoruz. Bu merkezlerimizde gördüğünüz gibi e, özellikle e, mahalle sakinlerimiz ve e, genelde de hanımefendiler e, bu kurslarımıza çok büyük ilgi gösteriyorlar. E, biz de mümkün olduğunca hem ziyaret ediyoruz, hem e, gidip istişare ediyoruz, hem de daha fazla nasıl geliştirebiliriz, alan açarız, e, buraları daha verimli hale nasıl getiririz şeklinde de istişarelerimiz oluyor. E, bunlar içerisinde de şu anda bulunduğumuz yer e, Esma Biltacı Kültür Merkezi ve en kalabalık e, gün boyu hemen hemen her gün on farklı Kursun olduğu ve içerisinde kursiyerlerin en fazla tercih ettiği merkezlerimizden bir tanesi de burası. Ama diğer tarafta da işte Çukurtere mahallemizde Kitap Kafe, İlyas mahallemizde Kitap Kafe, Kaynarca mahallemizde Sabri Akdağ Kültür Merkezi, Topsöğüt Yeşil Konağımız, Kiltepe Yaşam Merkezi, Bostanbaşı Kültür Sanat Merkezi, Fethi Gemihloğlu Bilgi Evi, Hoca Ahmet Yesevi ve Seyran Mahallesi'nin hemen merkezinde bulunan Şehit Ömer Halis Demir Gençlik Merkezi gibi birçok gençlik merkezi aslında insanlarımızın sosyalleştiği, normalleştiği, girip gidip de zaman geçirdiği merkezler haline geldiği, hem derslerine yönelik takviye kursları veriyoruz, hem kendilerini bir alanda geliştirebilecek şekilde halk eğitimle, Diyanet'le birlikte kurslar düzenliyoruz. Bir taraftan Kur'an-ı Kerim öğrenirken bir taraftan da çocuklarımız Erdem Okulları vesilesiyle hem kendilerini hayata hazırlamış oluyorlar hem de temel dini ve ahlaki bilgilerle ilgili kendilerine bilgilendirmeler yapıyoruz. E, tabii e, şu süreçte özellikle sosyalleşme, normalleşme, e, insanların gidip de bir arada vakit geçirmesi noktasında da e, çok büyük bir ihtiyacı giderildiğinin de e, biz de farkındayız. E, o yüzden de e, daha fazla da e, geliştirmek için elimizden geleni yapıyoruz. E, özellikle üç tane e, en çok tercih edilen Bostanbaşı Kültür Sanat Merkezi, Esma Biltacı Kültür Sanat Merkezi ve Şehit Ömer Halis Demir Gençlik Merkezi gibi merkezlerimizin de e, makinalarını, ekipmanlarını, bilgisayar laboratuvarlarını, e, oradaki e, gelen kursiyerlerimizin e, hayatını kolaylaştıran ve e, onların e, kurslarını yapmalarına vesile olan e, malzemeleri de bir proje kapsamında tamamen yeniledik. İnşallah önümüzdeki e, günlerde de e, Hoca Ahmet Yesevi Seyran Mahallesi e, sınırlarındaki Ömer Halis Demir Gençlik Merkezi'nde de açılışını, e, tanıtımını da gerçekleştirmiş olacağız. Bu vesileyle ben bütün Yeşilyurtlu hemşerilerimizi hem bu kurslarımıza davet etmiş oluyorum, hem de burada vermiş olduğumuz hizmetlerden de kendilerinin istifade etmelerini de e, tavsiye ediyorum ve e, bu merkezlerimize e, kendilerini bekliyoruz diyorum. E, katılanlara, e, buradan destek alanlara, eğitim alanlara, gelip bizlerle birlikte burayı sahiplenenlere de ben e, çok çok teşekkür ediyorum. E, ablalarımızın mahare, maharette ellerinden burada çıkan ürünlerle ilgili de inşallah e, desteklerimiz e, dönem dönem devam edecek diyorum. Tekrardan teşekkür ediyorum. Gelir.
Evet.
Yani Allah e,
Yani iki tane kaldı Elif Bağ'da öğrencimiz.
iyi maşallah.
Diğerlerinin çoğu kurada inşallah.
Ne zaman başladınız?
Eylül'ün ortalarıydı. Sonlara doğru başladık.
Ha, iyi, tebrik ederim.
Teşekkür ederiz.
Evet.
on sekiz Eylül başladık.
Maşallah ablamız en gencimiz.
<laughs>